Merhabalar, bu videomuzda onuncu sınıf bilgisayar destekli mobilya çizimi dersinin konusu olan mobilya birleştirme çeşitleri ve çizimleri başlığı altındaki en birleştirmelerden düz en birleştirmenin çizimini yapacağız. Ön, yan, üst ve izometriğini çizeceğiz beraber. Bunun için line'ımı seçiyorum. Line'ımı seçiyorum ve şu yönde resme baktığınız zaman iki yüz birim sağa doğru gidip aşağıya doğru altmış birim, sola doğru iki yüz birim, yukarıya doğru geliyorum ve çizimimi bitiriyorum. Sonra aynı şekilde alta da altmış birim aşağıya, sağ tarafa doğru iki yüz birim, yukarıya doğru gelip çizimimi bitiriyorum. Şimdi yan görünüşümü çizmem gerekiyor. Yan görünüşümü çizerken arada kırk birim mesafe bırakacağım. Şunu kırk birim kopya obje ile kaydırıyorum. kırk birim kopya obje ile kaydırdım. Daha sonra kalınlığım olan yirmi bir birim daha kaydıracağım kopya obje ile ve şuradaki üst çizgilerini tamamlayacağım. Line'ımı seçiyorum ve şu köşeleri birleştiriyorum. Sonra alta gelip şu kısmı da birleştiriyorum tam ortasından. Zaten ayrı ayrı çizgiler olduğu için şurada kareler gözükecek. Sonra şu başları da birleştiriyoruz. Sıra geldi üst görünüşe. Yine kopya objemi seçiyorum. Şuradan kırk birim aşağı iniyorum. Ve tekrar kopya objemi seçip yirmi bir birim aşağı iniyorum. Ve başlarını birleştiriyorum. Evet, birleştirdik ve çizimimizi bitirdik. Şimdi taramamızı yapmamız gerekiyor. Tarama için şuradaki Hatch komutunu kullanıyoruz. Bunun için bastığımız zaman karşımıza burada çeşitli taramalar geliyor. Ben en alt taraftaki şu wood taraması wood sıfır dokuzu kullanacağım. Bunu da videonun altına indirme linkini indirip linkinden indirip AutoCAD'inizde bulunan programın içerisine atabilirsiniz. Bunu da ayrıyeten videosunu çekeceğim. Şuradaki taramayı seçiyorum ve uygun yerlere taramamı yerleştirip Enter diyorum. Şimdi şuradaki maktayı taramamız gerekiyor. Yine H'e geliyoruz. Makta için şunu seçeceğim. Evet, geliyorum ve sağ tıklayıp X'e basıp çıkıyorum. Yalnız burada görmüş olduğunuz gibi taramalarımız ince, kenar çizgilerimiz daha kalın. Onun için kenar çizgilerimi seçiyorum.
Evet, bütün kenar çizgilerimizi seçiyoruz. Baştan da yapsaydık olurdu, daha kolay olurdu. Fakat unuttuğumuz için şu an yapıyoruz. Evet, tarama çizgilerimizi seçtik. Şuradaki ikinci kısımdaki kalınlıkları belirtiyor. Buradan uygun kalınlığı mesela sıfır üç yapalım. X'e bastık ve gördüğün, görmüş olduğunuz gibi çizgilerimiz kalın bir şekilde çizilmiş oldu. Siz bunu yaptığınız zaman gözükmeyecek. O yüzden boş bir ekranda e, L W yazdığınız zaman karşınıza şöyle Live Display çıkacaktır. Live Display'i tıklıyorsunuz. Oradaki off olan kısmı on yazıp Enter diyorsunuz. E şimdi ölçülendirmeye sıra geldi. Ölçülendirmeyi hemen şuradaki iki yüz birim değerine girelim. Boyu iki yüz birim olacak. Şuradaki altmış olacak. Şurası da altmış olacak. Komple boyumuz yüz yirmi olacak. E sonra şunu şöyle tutup sağa doğru kaydıralım. Parçamızdan ayıralım. Yine alt ölçümüzü de parçamızdan ayıralım. Bir de kalınlığımızı belirtelim. Evet, onu da şöyle ayıralım. Evet, e, en birleştirmemizin net resmini bitirmiş olduk. Şimdi sıra geldi izometrini çizmeye. İzometriyi çizerken e, menümüzü, ekranımızı izometriye uygun hale getirmemiz gerekiyor. Onun için yapmamız gereken şurayı tıklayıp Snap Setting'i seçip şuradaki izometriyi seçiyoruz ve OK diyoruz. Artık resmimiz izometriye uygun hale geliyor. Evet, yine line'ımı seçiyorum. Yalnız burada şu an dik hareket ediyor ve şu yönde sola doğru hareket ediyor otuz derecelik açıyla ama sağa doğru hareket etmiyor. Bunu ya şuradaki e, seçeneklerden değiştirebilirsiniz. üç tane seçeneğiniz var. Ya da F beşe basarak yönünü değiştirebilirsiniz. Ee, en kolayı F beşe basmak. Evet, F beşe basıyorum. Bakın sağ tarafa doğru şimdi kaç birim gitmemiz gerekiyor? iki yüz birim gitmemiz gerekiyor. Şimdi yukarıya doğru yirmi bir birim gideceğiz. Sola doğru iki yüz birim gidiyoruz. Şu köşeyi yakalayıp bıraktık. Şimdi maktasını çizeceğiz. Evet, şöyle F beşe basalım.
Burasını altmış birim, aşağı doğru yirmi bir ve şurayı birleştiriyoruz. Şunu biraz daha sola kaydıralım, sığmayabilir. Evet, şu şekilde iyi. E, tekrar şu yönde altmış birim gidiyorum. Aşağıya doğru yirmi bir birim iniyorum. Şurayı kapatıyorum. Şimdi şu düz çizgilerimizi çizelim. Evet, yine F beşe basıyorum, yönümü değiştiriyorum. iki yüz birim girdim. Bakın daha sonra şuradan kopya obje ile şunu seçip şuraya yakalattırıyorum. Ve yine kopya objemi seçiyorum. Şu iki çizgimi yakalayıp şu köşeden şu köşeye kopya obje yapıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi izometriğimi de çizmiş olduk. Bunun da hemen taramasını yapalım. Önce maktayı yapıyorum. Şuraları taradık. Sonra da şu kısımları tarıyoruz. Ee, Exit'e basıyorum. Ne dedik? Çizgilerimizi kalın hale getirmemiz gerekiyordu. Şuradan sıfır üçü seçiyorum. Exit'e basıyorum. Taramamızı bitirdik. Yalnız şunların yönlerini değiştirmemiz gerekiyor. Açısını. Şunu yirmi beş yapalım. Evet. yirmi beş yaptık. Exit'e bastık. Ve böylelikle izometriğimizi de bitirmiş olduk. Teşekkür ediyorum.